Ee, manzara izlemeye gelmedik herhalde. Zaten önemli bir randevum var. Hadi başla artık ha, ama sakın ha. Sakın dün gece seni bekledim de gelmedin saçmalığından başlama.
Harika. Bir de beni eken sen değilmişsin gibi konuşuyorsun.
Ne saçmalıyorsun sen?
Sana mesaj attım.
Ben mesaj falan görmedim.
Mesajı görmedin. Tabii. Mesajı gördü, sildi. Yiğit bak, İclal her şeyi biliyor, anlıyor musun? Bak sen yanımıza gelene kadar neredeyse açık açık her şeyi yüzüme vuruyordu. Sonra sen geldikten sonra her şeyi dolandırıp çevirdi, Kerem Sancaktar meselesine getirdi. Bizi biliyor. Neden ondan bekleneni yapmıyor? Neden yakamıza yapışmıyor? Neden çiftliği başımıza yıkmıyor bilmiyorum Yiğit. Ama artık hiçbir şüphem kalmadı. İclal biliyor. Ve bizimle oyun oynuyor.
Tanınmayacak haldesin.
Ne?
Şu haline bak. Dönüp dolaşıp İclal'e saldırıyorsun. Ya yarım yamalak bir telefon konuşması duydun. Onu bizi kıskanıp tekneyi patlatmakla suçladın. O bir psikopatın elinden ölümden döndü. Sen, he? Sen? Sen bir tane züppeyle magazine düştün. Altından kalkamıyorsun diye suçlu gene İclal. Öyle mi?
Tekne meselesinde haksız çıktım. Tamam. Ama bunun için üzgün değilim. Aksine mutluyum. İyi ki arkasından o çıkmadı. İyi ki çocuğun annesi böyle korkunç bir şey yapmadı. Günahını aldım tamam. Ama bu kez ne söylediğimi iyi biliyorum Yiğit. Bak İclal...
İclal, İclal, İclal. Yeter artık. Yani kendi hatalarını İclal'i günah keçisi yaparak düzeltmeye çalışma Nur.
Sana inanamıyorum ya.
Asıl ben sana inanamıyorum. Ya o kadın...
O kadın senin çocuğunun annesi. Biliyorum, ezberledim. Ama Yiğit bak sana söylüyorum. Çocuğunun annesi bizimle oyun oynuyor ve sen...
Bak, oynayan birisi varsa o da sensin. Artık İclal'in üstüne oynamaktan vazgeç.
Benim en büyük hatam ne biliyor musun Yiğit? Beni dinleyeceğini, söylediklerime, korkularıma kulak vereceğini düşünmek. Unutuyorum, unutuyorum ya. Bütün yaşadıklarımıza sana rağmen ben koca bir aptal gibi senin o muazzam egonu her seferinde unutuyorum.
Benim o muazzam egom var ya, seninle tanıştığım gün yerin dibine girdi. Seninki nerede biliyor musun? Senin egon Arş Dağı'nın tepesinde. Benim çektiğim bunca çile, başıma bütün bu gelenler senin o Allah'ın belası egon yüzünden. Şuraya bak. Benim aşık olduğum, çocuğuma bakıcılık yapan, deli divane olduğum kız hasta bir kadına acırdı. Onu kıskanmazdı. Ama şu karşımda duran cafcaflı manken bozuntusu var ya, iki kuruşluk adamlarla şişirdiği egosuna hasta bir kadını sığdıramıyor. Yazık.
Sen çok pişman olacaksın Yiğit. Beni dinlemediğin için, bana inanmadığın için, bana bu iğrenç sözleri söyleyebildiğin için çok pişman olacaksın, çok.
Nur. Hadi bin arabaya gel. Nereye gidiyorsun?
İstemez.
Hadi diyorum sana.
Ben ve Egon başımızın çaresine bakarız.
Sen de git. Randevuna geç kalma, tamam mı?
Sen de egonu da al git.